Şimdi iki şekilde aslında sürekli bir güçlü olma çabası içine giriyoruz. Nedir o? Bir, ailemiz küçüklükten itibaren yetişme tarzımızdan yani itibaren eğer arkamızda yeterince durmamışsa hayat bize şımarma hakkı vermiyor. Hayat bize keyif çatma hakkı vermiyor. Biz küçük yaştan itibaren başımızın çaresine bakmak zorunda kalıyoruz. Kendi gözyaşımızı kendimiz silmek zorunda kalıyoruz. Kendi acımızı kendimiz dindirmek zorunda kalıyoruz. Ve ben ona o tip karakterlere üçüncü kitabımda şey demiştim. Erken büyüyen çocuklar demiştim. Bir bölüm olarak onu yazmıştım e, o kitabımda. Hayat ister istemez seni erken büyütüyor. Küçük yaşta bakıyorsun, yedi yaşına geldin, üç yaşındaki kardeşine bakıyorsun. yedi yaşında annelik yapmaya başlıyorsun. Küçük yaşta çalışmak zorunda kalıyorsun. Küçük yaşta kendini telkin etmek, teskin etmek zorunda kalıyorsun. Neden? Çünkü geri planda ya ihmalkar bir anne baba profili var, ya hasta bir anne baba profili var, ya acıya, strese, kaygıya dayanamayan bir dayanıksızlık şeması olan bir anne baba profili var. Kısacası kendi derdine, kendi ihtiyaçlarına, kendi sorunlarına odaklandıkları için çocuklarını ihmal eden anne babalar çocukları aslında yeterince güçlü kılmadıkları için, onların arkasında kapı gibi, dağ gibi durmadıkları için çocuk arkasında kimseyi göremediğinde, bir hata yaptığında onun kimse tarafından telafi edemediğini, edemeyeceğini, edilemeyeceğini göre, gördüğünde ne yapıyor? İş başa düşüyor diye düşünüp kendi başına hayatla savaşmaya başlıyor. Çok küçük yaşlardan itibaren bu sefer bu savaşı vermeye, bu yola girmeye başlıyor ve erken büyümeye başlıyor. Bu bir profildi. İkinci profil şu. Anne veya baba aşırı kaygılı, çocuğun üzerine o kadar çok düşüyor ki aman dışarı çıkma başına bir şey gelir. Aman şunu yapma şöyle olur. Aman şöyle olur böyle olur. Çocuk sürekli dışarıyı, evin dışındaki hayat hep bir korku, tehlike, zarar görecek bir yer gibi görür. İnsanlara güvenmez. Anne baba onu bu kadar tedirgin büyüttüğü için kişi sürekli o tedirginliğinden dolayı sürekli hep dışarıda güçlü olmak, kimseye ihtiyacı olmamak gibi bir profil çiziyor. Ama bunun da şöyle bir dezavantajı var. Bu tip insanlar güçlü olmaya çalışırken kendi olmaya dair karakter özelliklerini yitirmeye başlıyor. Güçlü olmaya çalışırken ben olma özelliğimden vazgeçiyorum. Ne oluyor? Güçlü olmanın aslında ana prensibi nedir? Zayıflığını gizle, muhtaçlığını gizle, kimseye ihtiyaç duyma, bu hayatta kimseye güvenme, bu hayatta hiç kimseye sırtını yaslama. Şimdi bunların hepsinin amacı ne? Hepsi nasıl bir e, pakete giriyor? Güvensizlik. Hiç kimseye güvenmemenin adı budur. İnsan zaten güçlü olmaz, güçlü olmak zorunda kalır. Güçlü olmak zorunda kaldığında otomatik olarak hayatın hep bir savunma refleksiyle de e, yaşamaya ve sürmeye başlar. Çünkü arka planda kimseyi görmediğinde, kimsenin senin hatanı, ayıbını, yanlışını düzelteceğini görmediğinde iş başa düşer ve sen küçük yaştan itibaren bu yola girersin. İlerleyen dönemlerde yetişkin olduğunda bu sefer İlgi istemekten kaçarsın. Yardım istemeyi kendine yediremezsin. Eşinle, eşinden sevgi istemeyi, ilgi istemeyi, para istemeyi çalışmıyorsan bile, yani ya işte bana bir yüz lira verir misin? Bugün gidip arkadaşımla bir kahve içeceğim diyemezsin. Ya da hanımına ya işte e, bana işte şöyle bir yemek hazırlar mısın? Canım çok çekti. Bunu bile diyemezsin. Ona sürekli insanlara ya benim ona muhtaç olduğumu düşünürse, ya ona gebe kaldığımı düşünürse o kaygı seni o kadar çok yönetir ki sürekli aç gezen ama kuyruğu dik gezen bir profil çizersin. Kendi içinde duygusal açlığın vardır. Kendi içinde yetersizlikler hissedersin. Ama her şeye sahip olmana rağmen bundan faydalanamazsın. Neden? Çünkü gururun, gurur dediğimiz şey de aslında geri planda korkun ve kaygın senin taleplerinin veya sevginin önünde gidiyor. Sen farkında bile değilsin. Mesela bazıları şeydir. İşte yirmi yıllık evliyim daha hiç eşimden para istemedim. E peki sistem nasıl döndü? E verirse. Peki istediğinde ne yapıyor? Veriyor. Peki niye istemiyorsun? Sen bir bütünsün sonuçta. Bir birliktelik varsa bu ikinizin ortak yaşamı. Ya da erkek şunu diyor. Ben daha eşimden bugüne kadar işte ya bu gece de işte sevişelim demedim. Ya da işte ya ben işte şöyle bir yemek istiyorum bana bir gün şunu yap demedim. Niye? Yani işte e, ben kendi adıma bir şey isteyemem. Şimdi bazen böyle insanları görürüz ki herkese yardımları vardır, bir tek kendilerine faydası yoktur. Kendilerine ve evindekilere faydası yoktur. Siyasetçi ailelerde çok görürüm bunu. Adam gider herkesin işini koşturur. Muhtardır, belediye başkanıdır, parti başkanıdır falan filan. Herkese koşturur. Ama kendi çocuğuna faydası yoktur. Kendi hanımına faydası yoktur. Kendi ailesine faydası yoktur. El iyisidir ama ev iyisi değildir. Neden biliyor musunuz? Çünkü kendisi için birinden bir şey isteyemez. Gider komşusu için belediye başkanının yakasına yapışır. Bunun işte çocuğunu işe koy ya da bunlara yardım ver. Ama kendi oğlu yıllarca işsiz gelse bunun için gidip kimse kimse için kimseden yardım isteyemez. Çünkü kendisini zayıf veya aciz görünmekle ilgili alerjisi vardır. Güçlü görünmeye çalışan insanların birçoğunun bazı alerjik semptomları vardır. Nedir o? Zayıflığa tahammül edemezler. Belirsizliğe asla gelemezler. Birinin onu zayıf veya muhtaç görülmesine asla tahammül edemez. Birine ihtiyaç duymayı ona ondan kaba tabirle dilenmek olarak zanneder. Yani işte yani böyle bir küçük ihtiyaç hissettiğinde bile sanki karşıdaki ona böyle bir şey yapar. Ee, onu sanki aşağılar da yönetir gibi hisseder. Bu en yakınındaki olsa bile. Mesela bu insanlar şunu derler. Ya ben işte ağlarsam ne yaşayayım yaşayayım gidip anneme anlatmam. Tabii şöyle bir profil de var. Annene anlatırsın. Sen daha cümlenin yarısına gelmeden annem başlar. Oo ben neler yaşıyorum diye başlar. Zaten lafı ağzına tıkar. Söylediğine de pişman olursun. Çünkü onlar strese gelemeyen, dayanıksızlık şeması olduğu için gerginliğe, strese gelemeyen profil çizerek en baştan aslında maalesef bencilce bir tutum sergilerler ve en başta senin onlardan bir şey istemeni, senin onlara bir şey anlatmanı zaten en baştan bloke ederler. Sen anlatacağın varsa da anlatmazsın. Hatta bazen şunu görürüz.
Danışanım der ki hocam ben boşanacağım, hatta dava açtım, daha bizimkilere söylemedim. Nasıl olur derim. Şimdi söylersem onun şekeri çıkar, onun tansiyonu çıkar, diğeri yakınır, diğeri yani ben acımı yaşamaktan, üzüntümü yaşam onlarla paylaşmaktansa onların bana yaşatacaklarını düşündüğüm için vazgeçiyorum. Aman boş ver, bana zarar olmasın, faydasını istemiyorum durumuna gelirler. Anne baba dayanıksızsa ya da bencilse çocuğun arkasında durmazlar. Ve bazı anne babalar bunu ne olarak tanımlarlar biliyor musunuz? O ihmalkarlıklarını, biz çocuğumuzu özgür bıraktık. Biz hiçbir şeyine karışmadık. Sorumsuzluk ve ilgisizliği ve ihmalkarlığı demokratik bir tutum gibi bize yutturmaya çalışırlar. Hiç kusura bakmayın. Beni okuyanlar ve takip edenler bilir ki ben çok net konuşan biriyim. İhmalkarlığın ve sorumsuzluğun adı çocuğu güçlendirmek veya demokrat bir şekilde kendi kararlarına bırakmak değil. yedi yaşındaki bir çocuğun ne karar alma yetisi olacak ki? Yok efendim kendi kararını alsın. Ya yedi yaşında, on sekiz yaşında üniversiteyi seçen, seçen bir çocuk bile yanlış bölüm seçtiğini düşünüyor. Sen yedi yaşındaki bir çocuğu başıboş bırakıp adını da kendi kararını kendisi verme yetisi kazansın diye söylüyorsun. Bir çocuğu başıboş bırakmak o çocuğa özgüven vermez ki. Aksine özgüven kaybı yaratır. Ne karar vereceğini bilmez. Hangi kararı ne etki yaratacağını bilmez. Gerçekten bir çocuğun özgüvenini kazanması, sağlıklı karar vermesini istiyorsan bütün seçenekleri sunarsın. Bu kararın bu artısı var, bu eksisi var, bu kararın bu artısı var, bu eksisi var dersin. Artı ve eksileri ona verirsin. O ondan sonra kendi iradesiyle seçer. Ama ne halin varsa gör, saldım çayıra mantığıyla çocuk büyütüp sonra bunun adını da biz hiçbir şeyine karışmadık. Bugüne kadar hep başıboş, hep kendi kafası, hep kendi istediği gibi yaşadı. Kendi istediği gibi değil. Mecbur kalmıştır bu çocuklar. Bu çocuklar anne babalarının rehberliklerine maruz kalmamışlardır. Rehberliklerinden destek almamışlardır. Hatalarından dolayı önleyici bir danışmanlık almamışlardır anne babalardan. Anne babalar ya hastalardır, ya biri depresyondadır, ya diğeri sadece yıllarca işiyle uğraşmıştır. Ya belki aralarındaki sorunlardan dolayı biri kopuktur. Orada anne baba profili belki de sadece biyolojik olarak vardır. Ama ne olursa olsun bugüne baktığımızda öyle veya böyle, öyle bir aileden geldiniz diyelim. Sonuçta bugün bunu hayatımız boyunca da geçmişte yaşadığımız süreçlerle kendimizi avutamayız. Yani ben öyle bir aileden geldim diye, on beş yıl öyle bir aileyle yaşadım diye ya da yirmi yıl öyle bir aileyle yaşadım diye hayatım geriye kalan altmış yılını buna mı dayandıracağım? Yok, bu benim tercihim. İstersem o yirmi yıllık ailemle yaşadığım süreç beni geriye kalan elli yılımı şekillendirebilir. Ya da iradeyi elime alırım. Hayatın gidişatını, kontrolünü elime alırım. Derim ki tamam, ben böyle bir aileden geldim ama bundan sonra onların bana yönettiği ve bana yaşattıkları gibi bir hayat sürmeyeceğim deyip kontrolü elime alabilirim. Bu bir tercihtir. Bu bir tercih olduğu için de teşekkür ederim. Bu bir tercih olduğu için de bunun kontrolünü alıp almak ya da buna kaderci bir kurban rolünü seçip bu yolda yürüyüp yürümemek seçenektir. Bu da bir tercihtir. Ben de diyorum ki nasıl bir aileden gelirsen gel, Bir yerden sonra kaderini değiştirmek, yaşam tarzını değiştirmekle ilgili senin çok daha yüksek bir sorumluluğun vardır. Hayatın boyunca anne babanı suçlayarak veya kurban roluna, kurban rolüne bürünerek bu hayatı sürdüremezsin. Ben öyle bir aileden geldim diye ne yapayım? seksen yaşına kadar o modda devam mı edeyim hayatım? Hayır, buna hakkın yok. Zaten bir süre sonra kimse seni artık haklı da görmez. Tamam yani o anne babadan geldin de hep onu yaşamak zorunda değilsin diye yorumları duymaya başlarsın. Çayı içtim, rahatladım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, eğer güçlü olmak zorunda kalmışsan ilişkilerde bu çok büyük bir ivme bozucu ve ilişkiyi bozucu bir etki yaratır. Çünkü sen bir defa güçlü olmak zorunda olduğunu düşündüğün için, ki ben bunun arkasında hep kaygılı bir kişilik yapısı görürüm. Ne yaparsın? Duygularını söylemezsin. Taleplerini söylemezsin. İçini açmazsın. Bir insanın kendini ortaya koyabilmesi için o ortamda kabul göreceğine dair veya o ortamda kendini olduğu gibi bütün çıplaklığı ortaya koyduğunda başına bir şey gelmeyeceğine inanması gerekiyor. Ama birçok insan bunu denemiyor. Birçok insan yıllardır belki de sadece bir terapistin odasında eşiyle yüzleştiğinde bunu ortaya söylüyor ve bazen şunu diyoruz. Karşı taraf diyor ki yani yirmi yıldır evliyim, ilk defa böyle bir şey anlatıyor bana. Şimdi anlatmadığın için günün sonunda ihale sana kalacaktır. Ben de sana diyorum ki bir insanla bir yolculuktaysan, bir evlilikteysen, bir flörtteysen ne hissediyorsan bunu ortaya koy. İsteğini söyle, talebini söyle, iş bölümüne açık ol. Bu kadar maalesef sahte güçlü olmak zorunda değilsin. Kendi içinde yaşadığın duygusal yoksunluğu, duygusal boşluğu sırf bu durum seni zayıf gösterecek diye veya seni muhtaç gösterecek diye hayatın boyunca gizlersen aslında maskelenmiş olan sen olacaksın. Ve bu ihtiyacını gizlediğin sürece kimse bunu görmek zorunda değil. Sen hayatın boyunca bunu gizleyeceksin. Karşıdaki bunu bilmeyecek. Bilmediği için de bu ihtiyaç giderilmeyecek. Yani varlık içinde yokluk yaşamış olacaksın. Evliyken bekar gibi hissedeceksin. Birlikte, birlikteliğin varken yalnız gibi hissedeceksin. İki kişilik bir yalnızlık oluşacak evliliğinde. Onun için evlilikte güçlü olmak, eşine karşı güçlü olma düşüncesi varsa burada mutlaka ilişkiyle ilgili hatalı bir yoldasın. Burada sen senin ya, ya, yansıttığın bir vitrin veya maske karşında da eşin. Eşin sana göre değil, senin yansıttığın profile göre davranacaktır. Yani ağlamayana meme vermezler derler ya. Sen ağlayacaksın. İlgini isteyeceksin, sevgini isteyeceksin, cinselliği isteyeceksin. Yeri geldiğinde merhameti isteyeceksin. Bunlar İnsanın zihninde yazılmaz ki işte ben leb demeden leblebiyi anlasın. Ya, ya artık insanımız leblebiyi bile olduğu gibi anlamıyor. Leb demeyi boş versen şimdi. Sen kendini ifade etmekle yükümlüsün. Sen leblebiyi olduğu gibi anlatmakla yükümlüsün. Birçok insan ihtiyacını söylemeden anlaşılmasını istiyor. Yani hocam ben söyledikten sonra kıymeti yok. Sen söylemezsen kıymeti yok. Söylersen kendi üzerine düşen sorumluluğu yapmış olacaksın. Şimdi şunu diyebilirsin. Yani hocam söyledik de olmuyor falan. Doğru. Belki söylüyorsun da olmuyor. Belki karşılık olmuyor ama sen en azından kendi adına rahatsın, mutlusun, huzurlusun. Niye? Ben bunu ifade ediyorum diye. Belki söylemenin dışında ekstra bir yöntem daha eklenmesi gerekiyor orada. Söylüyorsun ama zamanlama yanlış, dil yanlış veya onun beklentisi de giderilmediği için o da sana karşı bu beklentiyi gidermiyor olabilir. Ama işin özü şu. Duygularını gizlediğin sürece, taleplerini ifade etmediğin sürece, içinde yaşadığın gerçek duyguları partnerinle, eşinle paylaşmadığın sürece bunlar tedavi edilmeyecektir. Bunlar giderilmeyecektir. Bunlar karşılık görmeyecektir. İnsanlar senin zihnini okumak zorunda değil. İnsanlar senin zihninde geçenleri görmek zorunda değil. İnsanlar senin duygusal açlığını fark etmek zorunda değil. Zaten insanın böyle bir özelliği de yok. Bu da olayın başka bir boyutu. Sen insanların zihnini okuyorsun diye, önceden ön kestirimde bulunuyorsun diye başkasından bunu bekleme hakkına sahip değilsin. İşte ben önceden görüyorum, tahmin ediyorum, yapıyorum. Sen yapabilirsin. İnsanlar senin gibi düşünmek zorunda değil ki. Çünkü yetişkinlerde esas kural nedir? Bir ilişkide yetişkin kuralında esas kural konuşmaktır, söylemektir. Esas iletişim kanalımız söylemlerdir. Zihin okumayı biz iletişim engeli olarak kabul ediyoruz. Sen iletişim engelini sağlıklı bir beklenti gibi ortaya koymaya başlıyorsun. İşte orada da şunu diyorum. Zayıflığa tahammülün yoksa, çaresiz hissetmeye tahammülün yoksa, birine muhtaç olmak gibi bir algıya tahammülün yoksa her zaman ya kimseden bir şey beklememek gibi bir felsefe seçersin ya da sürekli bu ihtiyaçlarını, bu taleplerini, bu insani ihtiyaçlarını, bakın insani ihtiyaçları diyerek altını çiziyorum, hep gizlersin. Ama unutma, sevgi istemek, ilgi istemek, yardım istemek, destek istemek, merhamet istemek seni asla aciz veya muhtaç veya zayıf yapmaz. Aksine ne istediğini bilen bilinçli birine dönüştürür. Sen ne istediğini bilen bir insan olursan karşıdaki de senin ne istediğini bileceği için ona göre bir eylem geliştirir. Aksi takdirde yıllar sonra söyleseydin, deseydin, yapsaydın gibi bir de üzerine suçlanan taraf olursun. Sen ne söyleyeceğini, ne isteyeceğini bilmek zorundasın ve bunu ifade etmek zorundasın. Dediğim gibi sevgiyi istemek, ilgiyi istemek, cinsellik istemek, beraber zaman geçirmek istemek, bugün kendimi kötü hissediyorum, bana merhamet göster, bana biraz şefkat göster demek, bunların hiçbiri aciziyet değildir, zayıflık değildir, bencillik değildir.
Çocuksu hareketler değildir. Bunlar sağlıklı insan eylemleridir. Çekinmeden söyleyeceksin. Karşılık bulur mu bulmaz mı? Bu ayrı bir tartışma konusu. Ama aşama aşama gitmemiz gerekiyor. Biz önce kendi üzerimize düşen doğruyu yapmak zorundayız. Biz önce kendi üzerimize düşen ifade etme sorumluluğumuzu yerine getirmek zorundayız. Ne dedim başta? Söylemeden anlaşılmayı beklemek gibi bir hakkım yok. Kimse seni keşfetmek zorunda değil. Kimse senin ne istediğini, ne iste hissettiğini, ne istediğini falcılık bir falcı gibi görmek zorunda değil. Zaten yetişkinlikte böyle bir iletişim veya ilişki kuralı da yok. Ben söylemeden anlasın. Yıllarca buna, bu taktikle ilişkiyi bloke eden insanlar vardı. Yıllarca söylemeyip söylediğinde kıymeti kaçar diye söylemeyen insanlar oldu. Yeni yeni ben bunları sürekli eğitimlerimde, kitaplarımda anlatıyorum. Hayır kardeşim. Söylediğinde bir şeyin değeri kalmaz diye bir şey yok. Söylediğinde talebin anlaşılır. Söylediğinde o insan bir sonraki aşamada ne yapacağını bilir. Ama sen söylemesen o senin ihtiyacın yokmuş gibi davranır. O senin böyle bir şey istemediğini düşünür. Ve ne olur biliyor musun? Sana vermez, herkese dağıtır. Sen güçlü kadını oynarsın ama onun annesi ajitasyon yapar, gider bütün emeğini annesine verir. Sen güçlü erkek motivasyonuyla hareket edersin ama o gider, eşin gider abisine, babasına, kardeşlerine bütün emeğini harcar. Sonra dersin ki yani hocam bana değil ama abisinin bir sorunu olduğunda bütün emeğini ona harcıyor ama bana destek olmuyor. Ben de derim ki onlar ajitasyon yapar, manipülasyon yapar, kendini acındırır ve gerçek, belki de gerçekten öyle düşünüyorlar. Belki de bunu sömürüyorlardır. Ama sen gizlediğin sürece bundan faydalanamazsın. Sen güçlü karakteri oynadığında insanlar seninle ilgili şunu düşünürler. Demek ki senin hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sana dertlerini anlatırlar, sorunlarını anlatırlar, senden para isterler, senden yardım isterler, senden akıl isterler. Ama hiç düşünmezler. Ya bunun acaba hiçbir sorunu yok mu? Bu çok mu güçlü? Gerçekten çizdiği tablo itibariyle bunun hiç mi bir sorunu yok? Hiç mi bir şeye ihtiyacı yok? Niye düşünmezler biliyor musunuz? Onlar sorunsuz veya düşüncesiz olduğu için değil. Sen bir şey yansıtmıyorsun ki. Sen bu insanlara bir gün arayıp da ya kendimi kötü hissediyorum, kendimi çok yalnız hissediyorum diyor musun? Kendimi gerçekten çok çaresiz hissediyorum diyor musun? Ya da bu ara gerçekten ekonomik olarak çok zor bir dönem geçiriyorum. Yani bir biraz bana destek olur musun diyor musun? Hayır demiyorsun. O güçlü kadın, güçlü erkek profili seni o kadar esir almış ki bunu bile gururuna yediremiyorsun. Şimdi ararsam aslında yıllardır yarattığım o güçlü kadın profili alt üst olur diye korkup ihtiyaçlarını yok sayıyorsun, bastırıyorsun.
Arayıp da birine kendimi çok kötü hissediyorum dediğinde duyacağın cümle şu. Ya nasıl yani? Sen de mi üzülüyorsun? Aa, biz senin hiçbir şeye üzülmediğini zannederdik. Aa, sen de mi eşinle kavga ediyorsun? Biz senin evliliğin mükemmel olduğunu düşünüyorduk. Yalan. Kocaman yalan. Hiç kimsenin evliliği sorunsuz değil. Hiç kimse dibine kadar mutlu değil. Hiç kimse hayatı boyunca hep güçlü değil. Hepimizin de evliliğinde sorunlar var, hayatında mutsuzluklar var, ekonomik sıkıntılar var, zihinsel sıkıntılar var, çocuğumuzda, eşimizde, akrabalarımızda sorunlarımız var. Çok sağlıklı bir şey bu aslında. Niye bir yalancı mükemmelliyetçilik içinde boğuluyoruz ki? Ne gerek var ki buna? Kaldı ki sen o kadar mükemmel bir tablo çizdin. Günün sonunda ne olacak? Sana madalya mı verecekler? Yani ne olacaklar sana? Hadi yarın elli altmış yaşına geldiğinde aa ben geçmişte böyle mükemmel biriydim diye biri sana bir belge mi verecek? Kendi yalanını kendin oynamış olacaksın. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda falan değilsin. Kendi kimliğini yaşa, kendi gerçek karakterini yaşa. En doğrusu bu çünkü. Geriye dönüp baktığında iki şeyi göreceksin. Ya düşündüğüm gibi, hissettiğim gibi yaşadım diyeceksin ya da ben bir yalanı yaşadım diyeceksin. Tercih senin. Şu an beni dinliyorsun. Kaç yaşında olursan ol hiç fark etmez. Bugünden itibaren bile kendini bulabilirsin, kendini yaşayabilirsin. Asla bundan taviz vermeni istemem. Asla bundan vazgeçme. İnsan ancak kendisi olduğu yerde mutludur. Kendi karakterini ortaya koyduğu yerde mutludur. Sen bir kendi karakterini koy bakayım. Kabul görecek mi? Suçlayacaklar mı? Eleştirecekler mi? Aşağılayacaklar mı? Yapsınlar, tamam. Ondan sonra bir savaş vereceksin. Bu savaşın sonunda birileriyle kötü olacaksın. Belki birileriyle yola devam edeceksin. Bu da çok sağlıklı bir şey. Neden herkesle iyi anlaşmak zorundasın? Neden herkes seni daha çok sevmek zorunda? Neden herkesle barışık olmak zorundasın? Niye hiç kimseyle küs kalmaman gerekiyor ki? Benim hayatımda bir sürü görüşmediğim insan var. İlkokuldan bu yana. kırk yaşında bir adamım. Görüşmediğim ilkokul, ilkokul arkadaşım, ortaokul, lise, üniversite, iş arkadaşım, akrabam var. Niye? Bu benim tercihim. Anlaşamıyoruz. Niye zorlayalım? Değil mi? Deniyoruz, anlaşamıyoruz. Baştan anlaşamıyoruz. Belki de hiç denemedik. Bu çok sağlıklı bir şey. Benimle de görüşmeyen insanlar var. Bu da çok sağlıklı bir şey. Herkes herkesle görüşmeme hakkına veya görüşme hakkına sahiptir. Karşıdaki de istiyorsa. Bu zayıflık değil. Herkes tarafından sevilmek gibi ısrardan vazgeç. Herkes tarafından güçlü görünme saplantından da vazgeçmeni istiyorum. Bu maalesef bir saplantı. Sen ne kadar güçlü görünürsen zayıflar için o kadar kullanılmaya müsait ve tercih edilecek birine dönüşürsün. Bu ülkede gerçekten biri bir güçlü göründü mü bütün böyle o talepkar insanlar hemen onun etrafında üşüşüyor zaten. Sen böyle üç beş kişiye akıl vermeye başla, üç beş kişiyi dinlemeye başla. Hemen birileri zaten dünden razı. Ha böyle işte bizi bizi böyle işte problemlerimizi çözecek birini bulalım da her gün onu anlatalım.
Sen onların derdini çözersin ama onlar gider kahveyi başkasıyla içer. Sen onların sorunları için koşturursun ama onlar gider göbeği başkasıyla atar. Senle sorununu çözer, mutluluğunu başkasıyla paylaşır. Acısında sen varsın, cefasını başkası, sefasını başkası çeker, cefasını sen çekersin. Onun için insanların gözünden yarattığın o güçlü karakter, hiçbir şeye ihtiyacı yokmuş gibi, hiçbir sorunu yokmuş gibi çizdiğin o karakterden vazgeç. Hamallıktan başka bir şey değildir. Bakın, hamallıktan başka hiçbir şey, bir işe yaramıyor. Fedakarlık değildir bu. Bu kendini kullandırmaktır. Biraz övgü için, biraz takdir görmek için kendini kullandırmaktır. Ben bunun adını başka bir şey koymuyorum açıkçası. Finalde şuraya geleceğiz aslında. Evliliğinde veya flörtünde her ne yaşıyorsan yaşa, karakterini olduğun gibi ortaya koy. Bazı insanlar terk edilme korkusu, kabul görmeme, eleştirilme korkusu nedeniyle olan karakterini değil, ortama uygun olması gereken karaktere yansıtır. Ama bu da diğerleri tarafından kabul görmesine rağmen bunu yapan kişi tarafından kabul görmez. Sen bu karaktere oynuyorsun ama içine sinmiyor. Çünkü sen bu değilsin. Sen bu olmadığın için bunu sürdüremezsin. İnsan olmadığı bir karakteri sürdüremez. Ve eninde sonunda ya sen yorulursun ya da kendini kanıtlamaya çalıştığın insanlara ciddi bir şekilde tepkilerin oluşur. Ve ne olur biliyor musun? Gün gelir en çok fedakarlık yaptığın, en çok idare ettiğin, en çok alttan aldığın insana en büyük öfkelerini yansıtırsın. En çok emek verdiğin insanlara tahammül edemez hale gelirsin. Ve en çok değer verdiğin insanlarla gün gelir kavga edersin. Hani derler ya, bugün bana en çok kazık atan insanlarla geçmişte kahve içmişliğim vardır diye bir söz var ya, çok hoşuma gitmişti, değişik gelmişti bana. Geçen Yeşim Salkım da paylaşmıştı. Onun gibi bir avukat da şöyle bir şey demişti. Bugün birbiriyle ilgili alacak verecek davası olanların hepsi neredeyse zamanında çok iyi dostlardı. Belki de öyle zannediyorlardı. Yani aslında ben bu arabesk kültüre çok karşıyım ama burada şunu da söylüyorum. Kendine ne kadar güvenirsen kendini olduğun gibi ortaya koyarsın. Ya kendine çok güvenip kendini olduğun gibi ortaya koyacaksın ya da kendini ortaya koyup öyle bir özgüvenin olacak. Teşekkür ederim. Yeni çayım geldi. Şimdi finalde neyi yaşıyoruz? Finalde şunu yaşıyoruz. Kendimizi olduğumuz gibi ortaya koyacağız. Güçlü görünmek, mükemmel görünmek sevdamızdan vazgeçeceğiz ve insanların bizi bizim kendimizi ortaya koyduğumuz gibi kabul edip etmeyeceğine fırsat tanıyacağız. Günün sonunda belki birileri, belki de Hayatında kaybetmek istemediğin kişiler dahil olmak üzere. Belki birileri senin bu yeni karakterini beğenmeyecek. Belki birileri bunu eleyecek. Belki birilerinin işine gelmeyecek sen, senin bu ortaya koyduğun yeni karakterin. Aslında bu senin orijinal halin de fabrika ayarların ama sen ilk defa bunu ortaya koyuyorsun. Günün sonunda birileri bu durumdan rahatsız olacak. Çünkü Freud diyor ya, insanlar seni eskisi gibi kullanamadıklarında değiştiğini söylerler. Değişmekten korkma. Seni kullanamadıkları için senden vazgeçen insanları kaybettim diye düşünme. Onları kaybetmiş olmuyorsun. Kendini kazanmış oluyorsun. Sırf insanların beklentilerini karşıladın diye onlar seni seviyorsa onlar seni değil, senin ona sunduklarını seviyordur. Ben burada şunu diyorum. İyilik yapmaktan asla vazgeçme. Fedakarlık yapmaktan asla vazgeçme. Ama kendini de kullandırma. Yetişkin ilişkisi gereği eşitlik kuralından vazgeçme. Çünkü yetişkin ilişkisinde karşılıklılık, karşılıklılık ilkesi vardır. Ben bir şey yaparım, o bir şey yapar. Bu böyle matematiksel değildir ama bir denklem vardır kendi içerisinde. Çünkü her şeyi bir taraf yapıyorsa o zaten ilişki olmaktan çıkmış, tamamen sırtında taşımaya dönüşmüştür.